Merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeniden karşınızdayım arkadaşlarım. Güzel videolarımızla. Başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini sizler de benim gibi beğeniyor musunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz değerli YouTube kanalı izleyicilerim.